Durdur beni, aklım çok hızlı gidiyor. İçimde fırtına var ama dışım buz donuyor. Durdur beni, gece sabaha varmıyor. İstediğin kadar hayal kur, dünya bizi sallamıyor. Durdur beni, aklım çok hızlı gidiyor. İçimde fırtına var ama dışım buz donuyor. Durdur beni, gece sabaha varmıyor. İstediğin kadar hayal kur, dünya bizi sallamıyor.
Geceye baktım yine, zaman benimle kavgalı. Günler üst üste binmiş, aklım biraz dağınık. Konuşuyolar ama sesleri boğuk geliyor. Beynimin içi dolu, kim ne diyor anlamıyorum. Herkes bir yol çizmiş bana, ben kaldım ortasında. Ne doğruyu biliyorum artık ne de yanlışın farkında. Karanlıkta yürüyorum, gözlerim açık ama kör. Geceler beni tanır, bende gözyaşlarım göl. Yavaş yavaş daralıyor içimdeki alan. Susuyom çünkü patlarsam geri dönüş yok anla. Biri gelsin tutsun beni, tutmasa da suçlamam. Ben kendimden kaçamadım, kimseye yük olamam.
Durdur beni, aklım çok hızlı gidiyor. İçimde fırtına var ama dışım buz donuyor. Durdur beni, gece sabaha varmıyor. İstediğin kadar hayal kur, dünya bizi sallamıyor.
Her adımda biraz daha ağırlaştı omuzlar. Gülüşler yarım kaldı, içimde tam bir enkaz. Para dediler, güç dediler, saygı dediler. Ben sayılmadım hiçbir yerde, hep sıraya dizdiler. Güvendim, kırıldım, ses etmedim yine. Bu hayat bağını değil, vicdansızı dinler. Bir yerde kopacağım biliyorum, o an yakın. Ama kimse fark etmez, dökülünce sözler. Sorarsan iyiyim derim, alıştım rol yapmaya. Gece kendimle konuşup sabah unutmaya. Vaktim yok artık yüreğimi kurutmaya. Yüz hafızası bile alıştı artık somurtmaya.
Durdur beni, aklım çok hızlı gidiyor. İçimde fırtına var ama dışım buz donuyor. Durdur beni, gece sabaha varmıyor. İstediğin kadar hayal kur, dünya bizi sallamıyor.